Herkese merhaba ya da günaydın. Bugün, dün gece yani çok kötü bir şey oldu. Tavukların kümesinin kapısını açık unutmuşuz. Kümes burada, ağacın altında ve ev burada. Arası 30 metre. Ve dün gece tilki veya sansar ne olduğunu bilmiyoruz. Kümese bir tane hayvan saldırmış. Bakın her yer tüy zaten. Ve büyük horoz ve 3 tane tavuğu maalesef öldürmüş. Bakın burada da tüyler var. Bir tane tavuğu aşağıdan getirdik. Bakın orada tüyler var. Bir tane tavuğu oradan getirdik. Skype şu an orada ama gece büyük ihtimalle köpekler evde yokmuş. 2 büyük köpek, bir de yavru, 3 tane köpek olmasına rağmen nasıl oldu anlamadım. Tavuğun 2 tanesinin ölüsünü bulduk ama bir tane horozu ve bir tane tavukla ilgili hiç iz yok. Sadece tüyleri var. Yaşayanlar da zaten kümesten çıkmış. Belki daha fazla da kayıp ama bilmiyoruz şu anda. Bakın horoz çok çabalamış. Nasıl sesini duymadığımızı anlamadım. Evle arası 30 metre. Ama hiçbir ses duymadık. Sabah uyanınca fark ettik. Bir ihmal, küçük bir ihmal maalesef sonuçları ağır oldu. Hayırlısı diyelim artık, yapacak bir şey yok. Horozumuz çok iriydi, büyüktü. Keşke ses duysaydık en azından gece, belki müdahale ederdik. Neyse, yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşürüz.